Kuruluşumuz 1989, 30 yıllık bir firmayız. Ağırlıkta reçel, marmelat, soslar ve meyve suları üretiyoruz. Kendi ürünümüzü veya reçelimizin ham maddesini kendimiz özel ektiriyoruz. İyi reçel, iyi meyveden olur fikrinden hareket ederek ham maddemizi kendimiz temin ediyoruz. Butik türünde bir fabrikayız. Yılda 500 ton civarında bir ürün yapıyoruz. Amerika'ya, Almanya'ya, Katar'a, İngiltere'ye ürün gönderiyoruz. Antalya'da ve Ege'de çok bilinen bir firmayız. Bunun haricinde Ankara'da, Samsun'da, Van'da, Erzurum'da bayiliklerimiz var. İzmir'de de bölge müdürlüğümüz var. Bu şekilde Ar-Ge çalışması yaparak her yerde olmayan özel reçeller üretiyoruz. Bu reçel sayımız 40 civarında, marmelat sayımız 15 civarında. Bunun haricinde tatlılar üretiyoruz. Yani reçelle ilgili tatlı üretiyoruz. Üstünü de çikolata kaplıyoruz. Turunç kaplamalı çikolata, bergamot kaplamalı çikolata, patlıcan kaplamalı çikolata. Bunları da paketlerde topluma sunuyoruz. Butik fabrika olmaktan dışarı çıkmıyoruz. Üretimimizi artırmıyoruz. Bilakis frenliyoruz çünkü üretim tonajımız artarsa ürün gamımızda eksilmeler ve kalitede düşüklük olur düşüncesiyle butik bir fabrika şeklinde çalışıyoruz. Tek önem verdiğimiz şey kalite. Bir sloganımız var. En güzel Antalya hediyesi Antalya Reçelcisi. Bunu patentledik. Bir de sıfır şeker 7 meyve var. Bunu da patentledik. Bu da Antalya'nın plakası. Biz Antalya firmasıyız. Antalyalı her firmanın Anfaş'ta olması gerekir diye düşünüyorum. Hareket noktamız bu. 26 yıldan beri katılıyoruz. Günlük düşünmemek lazım. Bu sene, gelecek sene, 5 sene sonra ANFAŞ illaki bize bir şeyler katmıştır. Çünkü biz Antalyalıyız. ANFAŞ olacak, Antalya reçelcisi olacak. Biz bu sene biraz otel aşçılarına yakın bir stand kurduk. Onlarla işbirliği yapıyoruz. Otel şef de kuzinleriyle bu sene daha bir yaklaşım içine girdik. Gayemiz onların bilmediği reçel türlerimizi onlara göstermek, tattırmak, onlara hediyeler yapmak ve Antalya'da güzide otellerimizde, grup otellerimizde o reçellerin de kahvaltıya girmesini sağlamak. İyi ki de katıldık diyoruz. Biz işin peşini bırakmıyoruz. Her aldığımız kartvizitin peşinden gidiyoruz. Ticaretin kuralı önce dostluk kazanmak. O dostluğu kazanıyorsak biz arkasını getiriyoruz.